Hadi bakalım başlayalım. Oğlum bu kim lan? Kapıyı yıkacak.
Kurt Adam Cemil.
BloodRappeR sen misin lan?
Ben değilim.
Bu sen misin lan?
Evet abi.
İnternet kafelerin kralıymışsın öyle diyorlar.
Evet abi.
Evet abi.
Wolfteam oynayacakmışsın. Takipçiler istiyormuş.
Tamam. Tamam abi oynarım ben. Sorun değil de.
Sana getirmem gereken bir şey vardı.
Evet abi.
Bunu alman lazım.
Abi sen gardiyan kurt musun?
Eğer Wolfteam oynamazsan sonuçları kötü olur Furkan.
Abi oynarım. Hiç sorun değil. 500 tane kill alırım. 22.000 trick shot atarım ama yani ben senden birazcık tırstım ya. Cidden bak. Hani kötü şeyler olmasın.
Aferin, aferin.
Sen de oynar mısın abi?
Ben oyun içindeyim.
Aman tanrım.
Bir aç bakalım içinde ne varmış gör.
Abi bana kötü bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yok, sen rahat ol.
Abi içeride spor salonu falan da var ama.
Gel bir oraya geçelim.
Peki abi. Kaç basıyorsun abi?
Ben bench'te 450 kilo attım en fazla.
Vallahi helal olsun abi. Abi kafesiymiş ya. Kafes dövüşü falan da var galiba sende.
Buralar sana göre değil. Gel bakayım şöyle.
Neden abi? Ne oldu abi?
Ben seni bırakayım götürüp.
Olur. Olur abi. Evet. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Az önceki başta izlediğiniz troll sahnelerden sonra umarım eğlenmişsinizdir. Birazcık güzel haberlerim var sizlere. Bugün böyle bir prodüksiyon yaptım size. İki kamera falan böyle hem buradan hem oradan. Hediyemiz de burada zaten ortada. Güzel haberlerle geldim sizlere ama öncesinde bu video için bayağı bir uğraştık ve ileri sarmadan izlemenizi lütfen rica ediyorum. Videoda zaten çekiliş var, onu duyurayım size ama bir beğeni ve yorumu eksik etmeyin lütfen. Rica ediyorum sizlerden. Yani burada iyiymiş lan Berkay. Şş, güzel edit lan ha bak. İyi çıkıyor ha, fena değil.
Bu kamerayı yıllardır kullanmıyorum ha. Vallahi yıllardır kullanmıyorum. Yapıştırıcılı bir tripod ayarladım falan. Benim mekan böyle arkadaşlar. Bu kadar prodüksiyon yapabiliyorum tek başıma. Tek kişilik dev kadro gibi düşünün bunu. Tamamen böyle işliyor süreçteki her şey. Umarım beğenirsiniz. Neyse, bu videoda çekiliş var. Onu söyleyeyim size. Şimdiden haberiniz olsun. O yüzden o troll videoda Tuna da bana yardımcı oldu. İlerleyen günlerde Tuna'nın kanalında da benim kanalımda da Tuna ile beraber videolar görebileceksiniz bu arada. Güzel planlarımız var. Haberiniz olsun. Öyle yani Tuna Yankee Jumping'in benden çok daha fiziksel olarak büyük olduğu için hani çok şey yapmıyorum o kadar videolarda trolleyemiyorum veya dalga geçemiyorum. Her an ne yapacağını bilmediğim için o yüzden çok şey yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videonun içeriği nedir? Şimdi size bundan bahsedeyim biraz. Wolf Team'ciler, eski kurtlar. O bahsettiğiniz görüşmeyi yaptım arkadaşlar. Wolf Team'le görüştük. Bunu sizlere söyleyeyim. Güzel haberlerim var sizlere. İstediğiniz şeyler, merak edilen sorular vesaire, bunların cevabını aldım ve size iletmek istedim. Güzel haberler var. Merak ettiğiniz soruların cevapları var. Bana gönderilen bu kutuyu sadece böyle kenarından, şimdi yalan olmasın, bir açtım. Tam içindekini de açmadım. Bundan size 10 tane vereceğiz bu arada çekilişle. Haberiniz olsun. Detaylarını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Arkadaşlar evet, burası çözüldü. Sonunda çözdüm. İleriye sarmadan önce söylediğim gibi merak ettiğiniz şeyleri anlatacağım. Wolf Team'le ilgili hani şu değişsin, bu olsun, şu olsun dediğiniz şeyler var. Bunları size anlatacağım. Notlarımı aldım. Birazdan açacağım ama öncesinde şu kutuyu bir açalım. İçinden neler çıkıyor? Bir bakalım. Abi yıllar yıllar onam sonra. Bunlara baktım şimdi, yalan yok arkadaşlar. Bir adet tişörtümüz var. Wolf Team tişörtü. Gayet güzel. Zaten videonun başında izlediğiniz üstümde bu giyiliydi arkadaşlar. Bir adet Wolfteam kupa bardağımız var. Teşekkür ediyorum efendim. Aha da burada. Şöyle bak, buraya göstereyim. Bu kamera birazcık daha kaliteli ya, o yüzden şey olabilir. Gayet güzel abi. Şunu en sona saklayacağım. Bu bana özel hazırlanmış. Bunu açmadım. Sadık teşekkür ediyorum kardeşim. Açacağım birazdan bunu. Bir adet şapkamız var abi. Wolf Time. Bir adet Wolfteam şapkamız var. Gördüğünüz gibi. Kutunun içerisine çıkan. Teşekkürler efendim. Bir adet mousepad'imiz var. Gayet gayet güzel. Yani biraz küçük ama büyütülebilir. <laughs> Altına veya büyük mousepad koyup üstüne koyabilirsiniz. Yüksek sensitivity ile oynuyorsanız. Wolfteam anahtarlığımız var bir tane de. Ve bunları ben sol tarafa göstersem daha mı iyiydi acaba? O kamera daha kaliteli ya. Olabilir. Neyse. Bir tane de bardak altlığımız çıktı. Bunu da göstereyim şöyle. Gayet güzel, fiyakalı bir şey. Bardağın altına koyabilirsiniz. Bir adet de hoodie'miz var böyle. Bu da güzelmiş. O Game Jat ekibi mi? Galiba onlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu kutudan tam tamına 10 kişiye verilecek. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olup zil butonunu açmak, yorumları güzel bir yorum, bir de Gmail adresinizi veya işte mail adresinizi bırakmayı unutmayın. Instagram hesabınız da olabilir. Size kolay bir şekilde ulaşıp adres alalım. Kazananları ilerleyen videolarda ben size açıklayacağım arkadaşlar. Tamamen realist bir şekilde ekrana koyacağım abi yorumları. Hepiniz göreceksiniz kiminlerin çıktığını. 10 kişi bu kutunun içeriğinden vereceğiz. Kutunun içeriği değişebilir ama dediğim gibi şu sadece sanırım bana özel bir şeymiş. Buna bir şimdi açacağım abi tekrar. Sonra merak ettiğiniz soruları cevaplamaya başlayacağız. Onu da söyleyeyim. Böyle biraz heyecanlandırıyorum. Önce kutu içeriği, sonra merak edilen sorular. Abi bu kamera niye yamuluyor ya Berkay? Biraz şey mi çekiyor? Tripod bantladık ya, o yüzden galiba.
Ben anlamadım.
Açılıyor kardeşim. Ulan bunu ne bantlamışlar ya? Oo, bir adet aksiyon kamerası. Vay be. 4K hem de çift ekranlı aksiyon kamerası. Vay be. Gayet güzelmiş gerçekten. Teşekkür ediyorum. Sanırım bunu Sadık seçmiş. Abi Wolfteam ekibine ve seçen kişi Sadık. Kardeşim eyvallah. Teşekkür ederim. Güzel düşünülmüş bir işimle ilgili güzel bir hediye bence gayet makuldür, hoştur. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, hediye faslını geçtiğimize göre dediğim gibi kutunun içerisinde sadece bu aksiyon kamerası hariç diğer içindeki kupa, bardak, tişört vesaire kutu içeriği değişebilir. Bununla ilgili bir çekiliş olacak. Detayları anlattık. Not aldığım şeyler var. Wolf Team'ci. Merak ettiğin şeyler var. Onları not aldık. Abi şimdi onları size cevaplayacağım. Bunu bir attık buraya. Evet, birinci soru. Arkadaşlar sizler için bir Joy para çekilişi istedim. Bunu önümüzdeki ay veya ilerleyen haftalarda yapacaklarını söylediler. Size güzel bir Joy para çekilişi olacak. Bunun haberini vereyim size. Wolfteam tarafından yapılan bir şey olacak bu. Bu birincisi cepte. Birinci sorunun cevabıydı bu. Zaten bu soru da denebilir aslında. Yani benim şey yaptığım. Evet, en çok merak edilen şeylerden. Evet, merak ettiğiniz diğer bir soru. Joy paraya neden zam geldi? Arkadaşlar bunu çok fazla soruyordunuz. Benim de merak ettiğim bir şeydi bu. Bunu cevaplayacağım sizlere. Gittim, konuştum. Beraber oturduk. Bunu konuştuk. Neden böyle olduğunu sordum. Cevapları aldım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar zam gelmesinin sebebi ülkedeki enflasyon durumu. Biliyorsunuz bu oyun 12 yıldır var. Yaklaşık 2009'dan beri Türkiye'de var. Yani ben bildim bileli 100 bin joy para 50 bin nakitti. Hep böyleydi. Yani bunu sorduğumda enflasyon ülkede zaten var olduğunu biliyorsunuz abi. Ya mesela oturduğunuz bu ev, bu evdeki ödediğiniz kira, bu evden çıkın abi. Ertesi gün kira, buradaki oturduğunuz evin kirası çarpı 3 olmuş bir şekilde karşınıza çıkacak. Veya ne bileyim marketten aldığınız bir gıdanın fiyatı haftaya zamlanmış bir şekilde karşınıza gelebiliyor yani. Bu enflasyon yani bundan dolayı olan bir şey bu. 12 yıldır bu oyuna zam gelmedi. Gerçekten hani ben gerçekten şu an birazcık şeffaf düşündüm. Ön yargılı olarak düşünmedim. Bunu sorduğumda cevabını aldığımda gayet de tatmin oldum. Bunu size aktarmak istiyorum. Çünkü siz bu konuyu merak ediyorsunuz. Neden zam geldi diye. Abi sebebi bu. Çok kolay bir şekilde yorumlanabilir. Ben yani liste fiyatlarını gördüğümde bile dedim ki ilk başta ön yargılı düşündüm. Aa niye zam geldi falan filan. Sonra bir mantık çerçevesi içerisinde düşününce abi evet normal olarak bakabiliyorsunuz. O şirkette de çalışan yüzlerce insan var arkadaşlar. Yüzlerce insan emek veriyor, maaş alıyor, bir şeyler yapıyor.
Uğraşıyor yani. Asgari ücrete zam geldi. 12 yıldır gelmeyen Joy paraya da bir ufak zam geldi yani. Ben bu cevabı aldığımda direkt okey dedim, oturdum yani. Bir şey diyemiyorsunuz çünkü arkadaşlar normal.
Adam haklı ama.
Bence normal. Bilmiyorum sizin yorumunuz nedir ama bunun cevabı bu şekildeydi. Bunun yanı sıra OG dövmesi kalkacak mı? Kalkmazsa neden kalkmıyor? Nasıl devam edecek? Süreç nasıl işliyor? Bunu sordum arkadaşlar. Bu arada yaptığınız yorumları falan her şeyi arkadaşlar Wolfteam bakıyor. Bunu da söyleyeyim size. Mesela benim yaptığım videolarda, yorumlarda, sizin yazdığınız yorumlar falan hepsi inceleniyor. Yapılabilecek neyse bu yapılıp tekrar dönülebiliyor. Bunu söyleyeyim size. Evet, bu soruyu merak ediyorsunuz. Bunu söyleyeyim arkadaşlar size. OG dövmesi kalkmayacak.
Hay anasını satayım ya.
Onu söyleyeyim size. Bunun yanı sıra ne yapabiliriz? Ben şöyle düşündüm. Wolfteam oynayan tayfa için arkadaşlar bunu seven de var, sevmeyen de var. Yani bunun neticesine ulaşmış bir durumdayız. Yani OG dövmesine. Ben de oynadım. Çok OG dövmesiyle oynadım. Sonra sıkıldım. Almadım abi. Almaya da bilirsiniz. Veya şöyle bir şey yapılabilir. İşte kendi private sunucumuzu, room'umuzu oluşturduğumuzda başlıklar abi OG dövmesi olmasın, OG dövmesi kullanmayalım vesaire yazdığımızda bu şekilde ben şu an videolarımı bu şekilde çekmeyi planlıyorum. Siz de kendi arkadaşlarınızla aranızda bu şekilde anlaşabilirsiniz. Bunun sebebini de söyleyeyim size. Devamını izleyin lütfen yorum yapmadan önce. Şu an oyun içerisinde çok fazla kişide OG dövmesi var. Evet. Hediye kutusunda yıllarca stoklayan var. Envanterinde ne bileyim 300, 400, 500 güne kadar stoklayan var. Hediye kutusu uzatma alıp hediye kutusunda bunu çok çok uzatanlar var. Şu an diyelim ki dükkandan kalktı bu. Dükkandan bu OG dövmesini çıkarttılar. Olan kişi, tamam, hediye kutusunda ne bileyim 1000 güne kadar bunu uzatmış olan kişi diğer alamayan kişiden üstün olacak. Kaldırmak söz konusu olursa da envanterden herkesinki silinse abi insanlar buna para vermiş bir durumda. Bu da haksızlık olacak. İşin neticesinde arkadaşlar OG dövmesi kalkamıyor. Bu sebepten ötürü. Bunun sonucunu hani ben de kendime göre türettim. Abi kendi odalarımızı ayarlayacağız. Kullanmak istemeyen tayfa bu şekilde oda başlıklarına yazıp oyuna devam edebilir. Veya OG dövmesi varsa abi onda da varsa birbirinizle fight atın. OG vs OG yapın yani. Bunu da yapabiliriz. Yani benim kafamda yapabileceğim şey bu. Çünkü arkadaşlar durum böyleyse biz de buna göre kendi çözümümüzü üretiyoruz. Yani ben böyle düşündüm tamamen. Süreç böyle. Merak ettiğiniz hile konusu ve 3. parti programı kullanan kişiler. Bundan bahsedeyim biraz da sizlere arkadaşlar. Bunu sordum. Bunun üzerine ne yapılıyor, ne yapılacak vesaire diye. Arkadaşlar oyunda hile kullanan veya 3. parti programı kullanan kişiler banlanıyor. Ticket attığınızda banlanıyor. Tamam, hani bu nasıl diyeyim size? Wolfteam dışında bir FPS oyunu oynadıysanız birçok oyunda da var olup ticket'tan sonra veya ne bileyim belirli bir süreden sonra ceza sistemleri uygulanıyor. Yani ben FPS oyunu olup da bu zımbırtıyı 3. parti programını olmayan bir oyun görmedim. Öyle söyleyeyim size. Yani var abi. Bu CS'de de var. Yani bilmiyorum isim vermem çok doğru mu ama var yani. Ben CS'de oynuyorum ara sıra. CS'de de karşıma geliyor. Diğer FPS oyunlarında da var. Yani abi bu süreç ne? Bu nasıl yönetebilir?
yönetilebilir. Rapor, ticket, ban. Bu bu şekilde işliyor. Yani şu anki süreçte. Bunun yanı sıra oyuna iki tane yeni oyun görevlisi alınmış. OG Elrot ve OG Tunga. OG'ler oyunda daha fazla aktif olacaklar. Böylece arkadaşlar hem rapor ettiğiniz hile kişiler tespit edilecek vesaire vesaire, bunlara yaptırım uygulanacak, ceza sistemi uygulanacak. Ekstra olarak ben de şunu söyleyeyim, videolarımda vesaire gördüğüm adamları, bana karşı ne bileyim hile açan, hurda açan, bir şey yapan biri gördüğümde arkadaşlar direkt ben de raporlayacağım. Bunu söyleyeyim. Wolf Team'in OG yani operasyon ekibi birazcık daha genişletildi. Buna birazcık daha fazla düşülecek. Bunu da söyleyeyim size. Yani elde ne varsa arkadaşlar ben sizin istediğiniz her şeyi ilettim. Bunu söyleyeyim size yani. Şirket de bunun için elinden geleni yapacaklarını bana ilettiler. Bunu size söyleyeyim. Durum böyle. Haykırmalar. Evet, haykırma söz konusu. Haykırmadaki bazı küfürler vesaire, bunları biliyorsunuz siz de. Bunları arkadaşlar ticketlayın, raporlayın. F8'den atın. Ben de atıyorum artık. Mesela benim videom boyunca abi küfür geçiyorsa artık alıyorum F8'i, kaydı da gönderiyorum. Yani videoda falan çıkarsa benim de alın gönderin arkadaşlar. Operasyon ekibi bunun üstüne birazcık daha düşecek. Haykırmaları, gördüğünüz o kötü konuşmaları vesaire banlayacaklar. İlk başta sessizlik cezası nasıl işliyordu bilmiyorum. Eskiden ilk önce 3 gündü, sonra 7 gün, sonra 10 gün, sonra 1 ay, sonra sınırsız falan böyle bir sistem vardı galiba. Yine sanırım öyle işliyor. Sessizlik cezası atılacak. Onun yanı sıra evet, sizler için böyle temiz, güzel, kurallı bir turnuva sordum arkadaşlar. İlerleyen dönemde bunu da yapabileceklerini söylediler. Böyle eskisi gibi güzel, ödüllü, temiz Wolf Team turnuvaları düzenlenecek. İleride ama bunu şu an için tarih veremiyorum sizlere. Böyle güzel bir haber de aldım. Yani belli başlı benim için önemli olan sorular buydu. Sizlerin de merak ettiği sorular buydu. Bunları sizlere cevaplamak istedim. Yani en önemlisi arkadaşlar sizlerin de çok fazla yazdığınız OG dövmesi muhabbetiydi. Ben yine sizlere söylüyorum arkadaşlar. Sniper odalarını oluşturabiliriz. Eskiden ben Basra Kurtan'ını kullanıyordum. Kurtan'ın ismi değişti sanırım. Basra oldu herhalde. İkinci sunucuda en altta mıydı? En alttan bir üstünde miydi? Öyle bir şeydi. Yine o odalara geçip arkadaşlar, o sunucuya geçip odaları kurabiliriz. Odalarınıza bir an ben de baskın atabilirim. Bunu da yapabiliriz yani. Haberiniz olsun. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa bunları da yine cevaplamaya hazırım. Sorup dönüş yapmaya hazırım. Böyle kafamda 6-7 soruluk şeyler vardı. Bunların cevabını aldım. İyi oldu benim için. Umarım sizler için de iyi olmuştur. Yine merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda yazmayı unutmayın. Dediğim gibi çekiliş bu şekilde olacak. Çekiliş okey yani. 10 tane kutu verecek. Ona da katılmayı unutmayın. İlerleyen haftalarda arkadaşlar sizlere dediğim gibi Joy para çekilişi de yapacağım. Zaten benim şu an kendi kişisel sponsorum Kaba Sakal Online'da 20 kişiye bir site bakiyesi çekilişi var. Ona da açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Durum vaziyet bu şekilde. Böyle başlangıcıyla beraber size güzel bir video hazırlamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. İsteklerinizi, sorularınızı, merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda yazmayı unutmayın.
Kötü eleştiri, kötü yorum yapanlar da olacak. Ona %100 eminim arkadaşlar. İşte gittin, konuştun, görüştün de bu sonuca mı bağlandı, şu mu oldu falan filan diye eleştirmek için eleştiren, kötü şeyler yapanlar da olacak. Valla bilmiyorum. Benim elimden bu kadara geldi arkadaşlar. Kimisini tatmin etmiştir, kimisini tatmin etmemiştir. Bu size kalmış bir şey. Daha iyisini yapabilen varsa gitsin, görüşsün, konuşsun abi. Bunu yapabilecek biri varsa abi. 12 yıldır şu oyun ortamında, Wolfteam ortamında diyeyim. Birazcık parantezi kapatayım. Wolfteam ortamında yani ben bu oyun için gerçekten çok büyük bedeller ödedim arkadaşlar. Bunu bilen bilir. Öyle. Bu şekil böyle. Bayağı bir etkinlik vesaire olacakmış arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim işte klanlar arası, klan başkanları vesaire birçok şey planlanıyor 2023 yılı için. Onu sizlere söyleyeyim. Bu şekilde yani ben biliyorum abi yorumlarda şimdi çok fazla gelecek. Yok işte yalaka şu bu falan filan diye yazanlar da olacaktır. %100 eminim. Güzel kardeşim. Daha iyi, daha güzel cevaplar alabiliyorsan, daha güzel kontak, iletişim kurabiliyorsan o yorumu yapana söylüyorum. Gir, git, yap, et, paylaş ve çözüm sürecini üret. Güzel kardeşim benim. Benim elimden bu kadar geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gel gel. Dümdüz yürü. Alıyorum. <laughs> Süper oldu lan. Çevir kanka.
Tanıyorum.
Çal.
Dur.
Bir daha vur kanka. Abi sen gardiyan kurt musun? Abi yalnız kapıdan geçerken bir şey oldu da. Tamam ben giderim. Oldu bak.